Ben Ferdi BİCİK, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Milli Emlak üzerinden yerleri tanıtmaya çalışacağım. Tanıtmaya geçmeden önce elbette yanılma payım olabilir. O yüzden ihaleye girmeden önce kendi araştırmalarınızı yapınız. Girip girmeme konusunda kendi kararınızı kendiniz veriniz. Bugün hep beraber ihalelere geçelim. İnceleyeceğimiz il Yozgat Akdağmadeni ilçesinin köylerine yer almaktadır. İlan sayısı 13'tür. İlan tarih bakımından 1. ayın 6'sı 2025 tarihlidir gördüğünüz ilanlar. Saat bakımından değişiklik gösterebilir. Bilginiz olsun. Bazılarına fotoğraf vardır, bazılarına fotoğraf yoktur. Yozgat ili ile Akdağmadeni ilçesinin arasındaki kilometreyi sizlere göstermek isterim. 104 kilometre 1 saat 22 dakika olarak gözüküyor. Atıyorum köyün biri buradadır, biri buradadır. Bunu baz almadım. Direkt ilçeye baz aldım. Bunu da belirtmek isterim. İlk ihaleye hep birlikte geçelim. Ardıcalan köyü 101'e 134. İmar durumu hayır demiş. Burası ilkokul, bilginiz olsun. Hemen onun yanında yer alıyor. 518 metrekare. Teminat bedeli 63.000 gibi bir teminat bedeli var. İhale saati ise saat 11'de. Fotoğraflardan da bu şekilde bakabiliriz. Parsel sorgudan da değerlendirelim. Parsel sorguda nitelik arsa olarak karşılıyor. İlgili kurumlara sorup hani ev yapılıp yapılmaması konusunda daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu da köyün şu şekilde görünüşü diyebiliriz. Diğer ihalemize geçelim. Diğer ihale Kayabaşı Köyü 103'e 90. İmar durumu hayır demiş. 12 dönüm, 12.000 metrekare. 11'e 10 gece ihale saati. Bilginiz olsun. Parsel sorgudan da bakalım. Kayabaşı köyü burası. Yer burası. Tarla olarak geçiyor. 12.000 metrekare. Yani fiyatını söyledim, onu hatırlayamıyorum. Fiyatını da söyleyelim. 241.200 TL gibi bir fiyatı var. Dönüm olarak fiyatı normal bence. Hani bir araştırıp düşünüp değerlendirebilirsiniz diyebiliriz. Diğer ihaleye geçelim. Milli Emlak'tan geçmemiz gerekiyor. <laughs> Höyüklü alanı köyü 115-59. İmar durumuna hayır demiş. 9250 metrekare. Daha önce sanırım bir ekim biçim işi yapılmış gibi, hani sürgü var gibi. Tabi bunu bilemeyiz. Bu bir zandır. Fotoğraflardan da göremiyoruz. Çünkü tek bir fotoğraf var. Teminat bedeli 111.300 TL. Dönüm olarak fiyatı normal diyebilir miyiz bilemem. Çünkü biraz yamaçımsı ama düzümsü. Hani bu gidip görmekte fayda var. Ekim biçim oranını bilmiyorum.
Bir de parsel sorgudan bakalım. O şekilde değerlendirin derim. Ya dönüm olarak yüksek ama hani durumunuza göre değerlendirebilirsiniz diyebiliriz. Ya belki hani ilerleyen zamanda GES projesi gelebilir ve benzeri şeyler olabilir. Değerlenebilir fiyat bakımından, bilemem. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şuraya bir bakalım ya. Şurada gözüm kaldı. <laughs> 81 maşallah. Neyse. Burayı da kendiniz düşünüp değerlendirin diyelim. Şimdi diğer yere geçelim. İmar durumu hayır demiş. Karacaören köyü 102'ye 162. Taşınmaz yüz ölçümü 799,67 metrekare. Fotoğraf fazla fotoğraf yok. Teminat bedeli 72 bin gibi bir teminat bedeli var. Şimdi parsel sorgudan da bakalım. Karacaören bahçe olarak bizi karşılıyor. Köye yakın. Şu anda sanırım bir kullanım var gibi, hani görselde siz de gördünüz. Kendiniz değerlendirebilirsiniz. Yani fiyat bakımından da 72 bin gibi bir teminat bedeli var. Bu şekilde diyebiliriz. Şimdi diğer ihaleye geçelim. İmar durumu hayır demiş. 2511 metrekare. Şöyle kırsal bir alana benziyor. Teminat bedeli o yüzden zaten bir tık daha uygun tutulmaya çalışılmış. Anladığım kadarıyla 36 bin gibi teminat bedeli var. Yalnız bu köyde şöyle bir durum var. Hemen aktaracağım onu size parsel sorgudan. Belki buradan da gözüküyorsa görmüş olursunuz. Bakın şurada baraj var. Parsel sorgudan da bakacağız. Bakın baraj burada. Devlet su işlerinin bu şekilde. Yer de burada. Ha, yere ne kadar faydası var bilemem. Hani ham toprak olarak geçiyor bu arada nitelik, bilginiz olsun. Yani kapalı sistem mi sulama var, nasıl bir sulama var bilmiyorum. Sadece baraj olduğunu size değinmek istedim. Bu şekilde fiyat bakımından ve benzeri bakımdan değerlendirmek isterseniz burayı düşünebilirsiniz. Diğer ihaleye geçtiğimde orası da aynı köyde kalıyor. Hatta burası daha yakındı sanırım baraja. İmar durumu hayır. Yüz ölçümü 5708 metrekare.
Teminat bedeli 85.000 TL, 85.800 TL. İhale saati 11'i 40 geçe. Yine telefonlardan ulaşıp bilgi almaya çalışınız. Fotoğraf zaten fazla yok. Bir tane düzlük gibi, yani daha önce bir sürüm olmuş gibi. Şu şekilde tam anlaşılamasa da parsel sorguda bakmakta fayda var. Parsel sorguya baktığımızda zaten barajın dibinde kalıyor. Bizi tarla statüsünde karşılıyor. Hani sulama durumları nedir bilmiyorum. Baraj dibinde ama daha detaylı bilmediğim için kendi araştırmanızı yapınız. Bu şekilde. Diğer ihaleye geçiyorum. Diğer ihale imar durumu hayır demiş. Taşınmaz yüz ölçümü 701 metrekare. Muşali Kalesi Köyü 170'e 174'e 41. 67.500 TL gibi bir teminat miktarı var. Sanırım burası da sürülüyormuş havası büründürdü. Hep beraber bakalım. Arsa olarak geçiyor. Yani buraya da gerekli araştırmaları yapıp ona göre karar veriniz. Zaten sonuç baktığımız yer barajın, yani aynı köyün içerisinde, bilginiz olsun. Köy isimleri söylemek zor olduğu için çok söyleyemiyorum da. Muş Ali Kalesi. Aslında böyle heceleyince daha kolay okunuyor. Muş Ali Kalesi. Metrekareyi tekrar söyleyelim. Çünkü 701,40. Çünkü mesela Muşali Kalesi köyü diyoruz. Burada mesela Muşali Kalesi Çalışkan Köyü olarak geçiyor. Burada Muşali Kalesi Köyü olarak geçiyor. Yani bunlar şeyler falan tutuyor, yerler falan tutuyor ama isimlerde bir tam netlik geçmemiş sisteme diyeyim. Çünkü daha detaylı bilmediğim için. Ama metrekare olarak görünüş bakımından yer tutuyor. Şöyle arsa olarak geçtiğini tekrar belirtelim. Ama ev yapımı yapılması veya yapılmaması aşaması konusunda ilgili birimlerden bilgi alırsanız daha faydalı olur diyebiliriz. Şimdi diğer yere bakalım. Bahçecik Köyü 107'ye 3. İmar durumu hayır demiş. Teminat bedeli 135.150 TL, 9 dönüm diyebiliriz. Fotoğraf yok zaten. Diğer yerimize bakalım. 9 dönüm, tamam. Şöyle küçülttüğümüzde <clears throat> Yani genelde hani tarım arazisi hani maşallah bayağı var. Bu şekilde düşünenler değerlendirebilir. Tam böyle sınırda kal, yani şeyde kalmış hani köyün. Şimdi köyün sınırında kalmış derken yanlış anlaşılmasın. Bir saniye. Çünkü mesela köy sınırı demek istedim. Hani parsel sorguda şöyle sınırlar var ya. Şimdi illa göstereyim, yanlış anlaşılma olmasın. Bahçecik köyü. Bir saniye, şimdi seçeceğim Bahçecik köyünü. Bak. Baktığımız yer bu sınırda kalmış, onu demek istedim hani. Mesela şu tarafta olsaydı, şimdi şöyle yorumlayacağız. Mesela şu kısımda kalsaydı, konu konuyu açtı ya. Şöyle bir bakalım. Bir saniye. Yanlış anlaşılma. Şöyle tıkladığımızda Sekik Kaşı. Köy sınırı çok zor ya. Mesela burası da bu köye ait. Anlatabildim mi? Onu demek istedim hani. Baktığımız yer köy sınırları da kalmıştı. Onu belirtmek istedim. Ha burada şeyde ada parseli girmediğimiz için 107'ye 3 müydü? Hemen gireyim sizlere. Buraya niye uzattım bu kadar ya? Tamam. Onu kastettim. Yanlış anlaşılmasın. Neyse, burayı toparlayalım. Fiyatı söyledim. Buranın 130 söyledik, evet hatırladım. Metrekare olarak hani düşünülebilir. Yani neyse, diğer yere bakalım. Kayabaşı köyü 101'e 150. Ya köy sınırı çok zor okuması ya. Ben bu köyde bayağı zorlandım. İmar durumu hayır demiş. Zaten bir ekim biçimi olan bir yere benziyor. 8234 metrekare. Teminat bedeli 123.000 TL. Kayabaşı köyü 101'e 150. Tarla olarak geçiyor. Şöyle küçülttüğümüzde köy fazla uzakta değil. Hadi bir kuş bakışı, bir kuş bakışı bakalım. Şöyle aldığımızda 1 kilometre falan kuş bakışı. Şurası büyük bir ihtimal ormana kalıyor. Ona da bakalım. Ormana kalıyor. Evet. Ormana kalmış. Orman. Evet. Bu şekilde düşünenler olursa değerlendirebilir. Burası ne? Orada büyük ihtimal. Ha, tamam. Buranın yazısı oraya kaymış.
Metrekare olarak düşünmek isteyenler değerlendirebilir diyebiliriz. Diğer ihaleye geçiyorum. Diğer ihale yani bir yapı görüyorum burada. İmar durumu hayır demiş. Zaten fotoğraf koymamışlar. Teminat bedeli 366.000 TL gibi teminat bedeli var. Yüz ölçümü 530 metrekare. Parsel sorguya geldiğimizde şeyleri de söyleyeyim size şurayı. 9 köy 123'e 19. 9 köy 123'e 19. Şu şekilde yığma ev ve arsası diyor. Bu şekilde hani Çağlayan köyü 101'e 105. İmar durumu hayır. Böyle kırsal bir alana benziyor. Fotoğrafta fazla bir fotoğraf yok. Teminat bedeli 63.000 gibi teminat bedeli var. 4512 metrekare. Parsel sorgudan da şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ham toprak olarak geçiyor. Şöyle küçülttüğümüzde çok bir şey göremedim hani görünenden, hani size paylaşabileceğim. Şöyle daha alakalı bilgisi olan varsa yazabilir tabii ki. Diğer yerimize geçelim. İmar durumu hayır. 4476 metrekare. Karacaören köyü 104'e 9. Çok öyle bir fotoğraf yok anladığım kadarıyla. Teminat bedeli 67.500 TL gibi teminat bedeli var. Tarla olarak geçiyor. Şöyle küçülteyim. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Köy burada. Yer burada. Diğer ihaleye geçelim. Diğer ihale ve son ihalemiz olmuş oluyor. İmar durumu hayır. Taşınmaz yüz ölçümü 1545 metrekare. Yolun kenarını anladığım kadarıyla 36.000 gibi bir teminat bedeli var. Fotoğraf, bir tane fotoğraf var, başka yok. Şurada bir kavak ağaçları veya diğer ağaçlar dikkatimi çekti. Şu alanda. Genelde ne diyorum, bu kavak ağaçlarının olduğu yerler sulak olabilir. Bunu kendi araştırmanızı kendiniz yapınız deyip konuyu kapatmadan önce ham toprak olarak geçiyor. Onun bilgisini de verelim. Şöyle biraz daha küçülttüğümüzde Bu da aynen barajın olduğu köyde sulama sistemini bilmiyorum. Kapalı mı, kanallı mı, nasıl? Ya yeni barajlarda kapalı sistem yapıyorlar diye biliyorum ama kendiniz yine bir araştırmasını yapınız. Ya fotoğraf çekimlerine biraz daha dikkat ediyor olsak daha faydalı olur. Yani satış bakımından faydalı olur, bilgilendirme bakımından faydalı olur. Bu şekilde diyebilirim. Konuyu daha fazla uzatmadan neydi vizyonumuz? En iyi yatırım ahirete olan yatırımdır. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. İyi günlerde kalın, hoşça kalın, esenlikle kalın. Yorum yapmayı unutmayalım.